Sudaki yansıman bana neler yaptı. Yemin ederim ki bugün o güzel yüzünü kesinlikle göreceğim. Hem de yüz yüze. Hareket etmesene. Sen böyle hareket ettikçe ben işimi nasıl yaparım, ha? Ah, tanrım düzgün dursana. Bekle, burayı da iğneledikten sonra sarin hiç açılmayacak. Bekle. Ne oldu? Bu sarı yüzünden mi rahatsız oldun? Bekle. Her Hintli kız sarı giymesini çok iyi bilir. Giydikleri anda rahat hissederler. Arkanda. Hmm. Bir dakika. Hey, düzgün dur. Bak gördün mü? Amcanın verdiği sarı işe yaradı. Ve ayrıca üniversite balosunda sarı giymen daha iyi olur. Müdürün de bunu çok beğenir. Ona göre puan verir. Mermer Kırıl da etkinliğimize katılacaktır. En iyi öğrencimizin elinde büyük bir buketle onu karşılaması daha iyi olacaktır. E, ama efendim ben en iyi öğrenci değilim ki. Yani üniversitemizde çok sayıda yetenekli öğrenci var. Eminim onlar benden çok daha iyidir efendim. Aslında ben. Mayura, lütfen beni anla. En iyi olsan da olmasan da sen özel birisin ve bu çok özel konuğumuzu da sen ağırlayacaksın. Bunu senin yapmanı istiyorum canım. Bak bu son defa. Anne bak gördün mü? Dur bakayım. Güzel kızım. Çok güzel oldu. Mükemmel. Oh! Oh! Tam bir prenses olmuşsun. Harika görünüyorsun. E benden uzak mı duracaksın ha? Sarıl bana. Hadi sarıl bana. Hadi benim güzel bebeğim sarıl bana. Aman ee, ya aman. Babaanne aman lütfen ya, dur aman. dur yapma dur. Bekle. E dinle beni Süreka. Ben diyorum ki Acaba bu kız neyin nesi? Oğlum Omkar'ı o kadar büyüledi ki şehrin tüm ressamlarını onun resmini yapsın diye işe aldı. Ey yüce tanrım. O hiçbir resmi beğenmedi. Peki şimdi bu kızı nasıl bulacağız ki? Evet söyle. Dinle. Onkar Üniversitesi'nin baş konuğu ve bu davete katılmak zorunda. Omi nasıl şimdi? Sakinleşti mi? Tamam, bu konuyu halledeceğim. Onun oraya gelmesi. Ne yaptın oğlum? Şimdiden bu kızın aşkıyla yanıyorsun. Omi, sakin dinle. Sancay ülkenin her yerine arayacağını söyledi. Merak etme, yakında o kızı bulur. Sakın endişelenme, yeter ki sen iyi oğlu ol. Oğlum. Hadi üniversiteye gitmeli. Omi, lütfen beni dinle. Her şeyi biliyoruz. Yeter artık böyle durma sana. Biliyorsun babam ve ben eğitim görmedik. Sen de okulu bitiremedin ama ama sen her şeyi başarabildin oğlum. Hem de her şeyi. Ben sana söz verdim canım. Sen okuyamadığın o okullara ve kolejlere baş konuk olarak gidiyorsun oğlum. Tamam sen okumadın ama ne olmuş ki? Orada okuyan öğrencilerin sertifikalarının üzerinde hep senin imzan var. Senin imzan herkesten daha önemli canım. Lütfen böyle durup beni üzme. Üniversiteye gitmen gerek. O kızın yüzü dışında hiç kimseyi görmek istemiyorum anne. Gittiğin yer büyük bir yer değil mi mi Oraya birçok kız geliyor olmalı. Ben senin mutluluğun için oruç tutuyorum oğlum. Belki de o kız o üniversitede. Oraya giderek onu bulabilirsin canım. Belki de Tanrı böyle istiyordur oğlum. Ha? Omi, Tamam anne. Üniversiteye geç kalıyorum. Sanca üniversite etkililerine heykel için bilgi vermeyi unutmadın değil mi? Tamam. Peki bir şey daha var. Üniversite etkililerine biz oraya varmadan önce tüm okulu dezenfekte etmesini söyle lütfen olur mu? kıyafetle ana kapıdan geçmemen daha iyi olur. Bu sadece bir etkinlik. Herkes orada olacak. Arka kapıdan girmem iyi oldu. Şansıma burada da hiç kimse yok. A hayır, lütfen hemen çık. Oh hayır, amcamın satın aldığı yeni sarı ilk giydiğimde hemen yırtıldı işte. Bakalım bu mermer kralı yüzünden başıma daha neler gelecek. Bugüne yine kötü başladım. Olamaz. Sen kimsin ve seni nerede aramam gerekiyor? Dezenfekte edildi. Acele edin. Bunu içeri taşıyacağız. Neden? Onu daha uygun bir yere yerleştirebiliriz bence. Hayır, orası olmayacak. Konferansın olduğu ama, yere gidecek. Ama orası hiç uygun bir yer değil. Büyük iş adamları böyledir işte. Belki de özel bir şey için onun içeride olmasını istedi. Sonra da dışarı çıkaracak. Ne duydun biliyor musun? Ne duydun? Hadi şimdi bu heykeli içeri alalım. Tamam. Neden böyle koşuyor ki? Bu kız kendini çok akıllı sanıyor. Bugün onun çirkin yüzünü gördüklerinde bakalım ne diyecekler. İnan merak ediyorum. Herkes kaçacak. Öyle mi? Ama nasıl? Hı. Aklımda bir plan var. Efendim istediğiniz gibi salonu üç kere dezenfekte ettik. Endişe edecek hiçbir şey yok. Bu heykel de dahil. İstediğiniz her şeyi yaptık. Lütfen gelin. Bu oğlumun açılışını yapacağı ilk heykel. Bir anne oğluna asla kötü şans getirmez. Dolayısıyla başkası bunu görmeden önce heykeli ben göreceğim. Oğluma nazar değmesin. Biliyorsunuz bu çok önemli. Çünkü beyaz mermerden yapılmış bir şey onu yanında taşıyanlar için büyük uğursuzluk getirir. bu heykel oğlumun başarısının büyük sembolüdür. İtibarı ve onun büyük başarısı. Hiç kimse bu heykele ne el sürebilir ne de nazar değdirir. Yaramaz çocuklar. Bu okulda. Bak beni dinle. Okula yaramaz çocuklar gelmiş. Heykelin içine havai fişek koymuşlar. Ama bundan hiç kimsenin haberi yok. Ve bahçede gördüğün o gizemli heykel konferans salonuna alınacak. Bahçede iki adam konuşurken duydum. Adamlar kimse bunu engel olamaz dedi. Ama havai fişekler patlarsa herkes zarar görebilir. Bu arada önemli misafirler var. Bay Omkar ve annesi gibi. Onlar ne olacak? Onlara ne olacağı umurumda bile değil. Neden müdahale edeyim ki? Aman tanrım. Böyle bir şey olursa üniversitemiz bundan çok kötü etkilenir. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Hadi gidin. Havai fişekler heykelin altına gizlenmiş olmalı. Ama onlar tören yapıyor. Ne yapacağım? Onları durdurmalıyım. Ya ben bağırınca tören bozulursa? Git mayura git. Şimdi başın belada çok eğlenceli olacak Ben heykeli kırdığım için çok özür dilerim efendim. Ben bunu bilerek yapmadım. Bu aptal kızı kim içeri aldı? Kim dedim? Sen ne yaptığının farkında mısın ha? Kim bu aptal kız? Bu kız oğlumun büstünü kırmaya nasıl cüret eder? Biz varken onu içeriye kim aldı söyleyin hemen. O kız kim? Hayır efendim ben... Şu anda sessiz olman senin için daha iyi olur bu yaptığınla üniversitemize utanç getirdiğinin farkında mısın sen? Hadi gidelim. Mayura'nın işi bu sefer tamam hadi çabuk. Hanımefendi çok özür dilerim. Bazı çocuklar büstün altına havai fişek yerleştirdi. Ben onları çıkarmak için gelmiştim aslında. O yüzden de hemen koştum. Lütfen beni affedin efendim. İnanın ben bilerek yapmadım. Lütfen çok özür dilerim. Bahse girerim Omkar'ın aradığı kız bu olmalı. Ey yüce tanrım dualarımı kabul ettiğin için teşekkür ederim. Efendim ben ben gerçekten özür dilerim. İsterseniz bağırın bana istediğiniz cezayı verebilirsiniz. Bana ne isterseniz yapın ama lütfen karşında sessiz kalmayın. O cevap vermiyor. Sanırım gitmemizi istiyor. Ben daha önce onu hiç böyle tuhaf görmemiştim. Gidelim mi? Peki. kızgın olduğunuzu biliyorum ama lütfen beni üniversiteden kovmayın. Benim tek hayalim doktor olmaktı. Mezun olmama çok az kaldı. Bu benim hayalimdi efendim. İnanın bunun için çok ama çok çalıştım. Lütfen efendim. Kimlik kartın. Lütfen. İnanın ben çok üzgünüm. Mayura. Üzgünüm. Bu bir kazaydı. Lütfen beni affedin. İnanın bir daha olmayacak efendim. Lütfen. Punch Pati Kavşağı numara 23 Taksim 7 Cebalpur. Mayura. Evet. Ben Mayura Dubey. Demek bu kartta yazan adreste oturuyorsun öyle mi Mayura? Öğrenmem iyi ol. Biliyorum bana çok kızgınsınız lütfen Kızım. beni affedin. Hayır ben çok büyük bir hata yaptım efendim gerçekten özür dilerim bu bir daha Teşekkür olmayacak. şey. Özür dilerim ama bana neden teşekkür ediyorsunuz? Beni kırdığın için. Ne? Demek istediğim. Benim heykelimi kırdığın için. Zaten güzel olmamıştı. Belki daha iyisini yaparım. Çok daha iyisini. Şey. Bugün benim için ne yaptığını hiç bilmiyorsun. Bugün seninle tanışmasaydım belki de nefes bile alamazdım. Benim etrafımda değildin ama seni hep hissettim. Buluşmalıyız. Yakında görüşeceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.